Kayıp yıllar penceremin tam karşısından durur gideceğim yol. Her sabah baktığımda bir mezarlık karşılar beni sessizce. Doldu gözlerim yaşla, kalbim hüzünle ağırlaştı. Unutmak mümkün değil. Çünkü her sabah ölüm hatırlatır bana yaşamı. Geri verin derim yıllarımı, geri verin masum çocukluğumu, geri verin umutlarımı, geri verin kayıp yıllarımı, kayıp yıllarımı. Her sabah yeniden başlar içimde o sessizlik. Her akşam yeniden doğar hatıralar. Ben yaşadıkça mezarın sessiz taşları adımı fısıldar rüzgara. Ve ben bilirim, bazı yıllar ölmez, sadece bizden sessizce uzaklaşır, uzaklaşır.